Türkiye'nin önde gelen tıp merkezleri Özbekistan'da tecrübelerini paylaşarak Türk sağlık sektörünün kaydettiği gelişmeleri anlatıyor.
Türkiye'nin tıp alanındaki başarıları Özbekistan'dan yoğun ilgi görüyor. Uluslararası düzeyde verilen tıp hizmetleri, özellikle de cerrahi gerektiren tedavi yöntemleri için Türkiye tercih edilen ülkelerin başını çekiyor. Türkiye'nin önde gelen tıp merkezleri Özbekistan'da şubeler açarak ülke halkına hizmet sunuyor. Dünyanın birçok ülkesinde hizmet veren Türk sağlık merkezlerinden biri Özbekistan Türkiye İş İnsanları Derneği işbirliği ile Taşkent'te bir konferans düzenledi. yüz yaşına kadar sağlıklı yaşamın sırları temalı konferansta Türk doktorların kaydettiği başarılar da anlatıldı.
Dünya ortalaması şu an yetmiş dört yaş, yetmiş altı yaş iken Özbekistan'da bu biraz daha altında. Ama e, sağlığı ilerlemiş ve erken tanı gelenekleri daha iyi olan batılı ülkelerde e, yaş ortalaması artık seksen beşlere çıktı. Biz yüz yaşına kadar çok rahatlıkla aslında belli temel şeylere dikkat edersek, erken tanıyı kullanabilirsek, kendimize düzenli baktırırsak aslında yaşam ortalamamızı uzatabileceğimizi görüyoruz. İçeride de hekimlerimiz kişilerin dikkat etmesi gereken hususları aktarıyorlar.
Özbekistan Türkiye İş İnsanları Derneği, Özbekistan'daki Türk şirketlerinin katılımıyla sağlık alanında toplantılar ve sektör temsilcilerinin görüşmelerini sık sık organize etmeyi planlıyor. İki ülke ilişkilerinde tıp alanında başarılı projeler gerçekleştirilmesi hedefleniyor.
Şu an e, Özbekistan'da sağlıkla ilgili e, ihtiyaç var. Mayıs ayında e, Türkiye'den gelecek yaklaşık on beş tane hastane ile şu an görüşmeler devam ediyor. İki ay önce e, Liv Hospital e, derneğimize üye oldu. Beraber yapabileceğimiz bir e, toplantıya karar verdik. Bugün de bu toplantıyı gerçekleştirdik.